इश्क ही है खुदा, इश्क है, इश्क है ये मेरा इश्क है, इश्क है। इश्क है।
Ne oldu?
Nefes alıyor musun diye kontrol ettim sadece.
Şansına küs. Hala alıyorum.
Yoksa sen bütün gece uyanmayayım diye elini çekmedin mi? Benim için bütün bunları neden yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın?
Geçen gece de pek uyumamıştın. Sırf ben rahat uyuyabileyim diye. Sen niye benim için bunu yaptın? Aklını mı kaçırdın?
Vay canına be. Sırf sana bir iyilik yaptım diye altında kalmak istemedin öyle mi?
Evet. Sen ne sandın? Tamam. Hadi çabuk hazırlan. Bugünden itibaren Barkat'ı aramaya başlayalım. Selamünaleyküm yenge.
Yengecim, derin bir acı hissettiğinizi biliyorum. Ancak yemek yememek kederinizi dindirmeyecek. Bu sabah babamla konuştum. Dünden beri aklımda o kadar çok soru var ki. Bunlara bir yanıt bulmak zorundayım. Bhopal'e ve aileme yönelik öfkenizi artık çok iyi anlıyorum yengeciğim. Taraf tutmayacağım. Ancak lütfen bana inanın. Babamın bir kardeşi olduğunu dün ilk kez sizden öğrendim yenge. Bunu gerçekten bilmiyordum. Mirhan. Benim amcam. Yenge. Onun evde bir fotoğrafı bile yoktu. Doğduğumdan beri adını hiç duymamıştım. Bu sabah babam dedi ki, Barkat'ın bu evden kaçırıldığı gün onunla bütün ilişkisini kesmiş. Bir daha hiç görüşmemiş. Ancak buna rağmen babam, dayımın ve sizin çektiğiniz acılardan yine de kendini sorumlu tutuyor. Tamam mı?
Hayır, hayır, hayır. Ben açıklayayım. Şuna bak. Bu Mirhan, bu benim ve bu da babam. Sen de arkamızdaydın. İşte böyle.
Doğru. Ve benim sol tarafımda iki araba vardı.
Kafan hala karışık. Dur sana açıklayayım. Bak şimdi. Bu stajyer doktor. Bu sensin ve bu da ben. Bu babam, bu da Mirhan. Babam Mirhan'ı gördü. Mirhan böyle kaçtı. Babam onun peşine düştü. İkimiz de babamı görüp arkasından koştuk. Ve üçümüz bu noktada bir araya geldik. Sonra ben koşmaya başlayıp önünüze geçtim. Şimdi ben ve Mirhan birlikteyiz. Sonra Mirhan beni bu tarafa itti. Sonra sen buraya geldin. Ardından bir kamyon geçti ve Mirhan yok oldu. Kamyonun önünde bir taksi durağı vardı.
Şimdi bu bardaklardan hangisinde büyücü babanın verdiği iksir var?
Pekala. Bu durumda Mirhan'ı aramak için hemen o taksi durağına gitmeliyiz.
Taksi durağı mı? Aaliya, orada kime soracaksınız? Yani Mirhan'ı orada kimse adıyla tanımıyor ki.
Fatih abi, ben onun resmini çizdirdim.
Evet, bu işe yarayabilir.
Şimdi onu bulmak çok zor olmayacak. Gidelim mi?
Durun biraz. Gahar bizi düşünüp meyve suyu hazırlayıp getirmiş. Zayn, sen de içmelisin. Meyve suyu içelim ha? Al bakalım. Zayn, bu seninki.
Bayım, acaba bu adamı gördünüz mü?
Hayır.
Affedersiniz.
Bayım.
Bu adamı bir yerde gördünüz mü? Tanıyor musunuz?
Hayır efendim. Böyle bir adamı hiçbir yerde görmemiştim. Aslında gidip şurada oturan şoföre bir sorun. Belki onlar bilir.
Şunlara mı?
Evet. Onlar her zaman orada durur. Belki görmüşlerdir.
Gidelim, gidelim.
Aha. Bayım, bu adamı herhangi bir yerde gördünüz mü?
Evet, sanırım gördüm. Galiba kendisi Billu'nun arabasına binmişti.
Billu da kim?
Billu, buraya gelsene.
Bir dakika. Ne oldu?
Şu resme bak. Bu dün senin arabanla bıraktığın adam değil mi? Bu o değil mi?
Evet öyle. Onu tanıdım. Dün arabama binmişti.
Peki nerede indi?
Çok iyi rol yapıyorsun. Çok etkilendim. Ama ikna olmadım. O yüzden de burada biraz daha kaldık.
Bu arada sana adının Mirhan olduğunu söylemedik, öyle değil mi? Peki adını nereden biliyorsun? Konuş! Söyle! Bana kiminle konuştuğunu söyle. Söyle!
Patronum Nasır Han'la, bu otelin sahibi.
Nasıra'nın Mirhan'la ne bağlantısı var? Ve sen ona bizim hakkımızda ne söylüyordun?
Nasır Han, Mirhan'ın kızıyla evleniyor.
Mirhan'ın kızı mı?
Ha, evet. Mirhan'ın kızıyla evleniyor. Barkat'la. Bugün.
Nikah nerede?
Bilmiyorum.
Konuş! Konuş! Nikah nerede?
<laughs> Ya yerini bilmiyorum.
Cevap ver!
Dongri'de.
Detay ver. Konuş!
12. caddede.
को मेरे यकीन ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी पैरों में शामिल रहता है कहाँ। अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा, जो ये
Toplu nikah mı? Ne demek bu?
Birçok çiftin aynı anda evlenmesine toplu nikah diyorlar. Bu durumda bu törende Nasır Han'la Barkat da evleniyor demektir.
Durun. Davetiye.
Davetiye yok.
O zaman içeri giremezsiniz.
Ama
Size içeri giremezsiniz dedim. Kalabalık etmeyin. Hadi gidin.
Endişe etme Zayn. Allah bize mutlaka bir yol gösterir.
Bay Abdul geldi mi? Onu gördünüz mü? Sayra?
Evet.
Ne yapıyorsun burada? Önce geç kaldın. Şimdi de böyle dikiliyorsun. Çabuk! İmam seni bekliyor. Senin yüzünden diğer nikahlarda çok gecikti. Çabuk gel.
eğer damat olmadan içeri girerse bu durumda kiminle evlenecek?
Abdul, neden böyle oyalanıyorsun? Buraya daha erken gelmeliydin. Çabuk, acele edin.
Nikahın mübarek olsun. Damada bol sabır. Gidelim mi?
को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ, अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
Ne istiyorsun?
Ben de evleniyorum.
O zaman git ve hazırlan. Hadi.
इश्क है।